Deprem bölgesindeki illerde yaşayan, özellikle de yıkımın ağır olduğu Kahramanmaraş, Hatay, Malatya ve Adıyaman'da evsiz kalan yüz binlerce kişi farklı şehirlerde misafir ediliyor. Sakarya Hendek'te İlçe Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Hendek Şubesi'nce yüz bir depremzede ailenin barınma ve diğer ihtiyaçları karşılanıyor.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgeden yurdun çeşitli yerlerine giden depremzedelerin yardımına müftülükler ve Türkiye Diyanet Vakfı koşuyor. Sakarya'nın Hendek ilçesine gelen depremzedelerin konaklama ve eşya ihtiyaçları mavi yelekli iyilik elçilerini harekete geçirdi. yüz bir depremzede aileye barınma ve eşya yardımı yapıldı.
Afet bölgemize, on bir tane vilayetimize hem de afet bölgesinden göç gelen kardeşlerimize gıda, giyecek, ev eşyası, beyaz eşya, çamaşır, çocuk maması, süt ve buna benzer ihtiyaçların tamamını gidermek için Hendek Müftülüğü, din görevlileri ve T D V gönüllüleri şu olarak faaliyetlere devam ediyoruz.
Kira bedeli olmadan hayırseverler tarafından tahsis edilen evlerde konaklamaya başlayan depremzedelerin eşyaları da Türkiye Diyanet Vakfı'nca karşılandı.
Ramazan-ı Şerif'in gelmesiyle beraber şimdi ise yaklaşık Hendek'imize gelen bin civarında muhacir kardeşlerimiz var. Şu ana kadar yüz bir aileyi Hendek Müftülüğü T D V gönüllüleri olarak evlerine yerleştirmiş ve bunların ihtiyaçlarının ev eşyası ve diğer benzer birçok eşyaların yüzde doksan dokuzunu karşılamak suretiyle, e, istirahatlerini sağlamış bulunmaktayız.
Depremzedelerse misafirperverlikten dolayı Türkiye Diyanet Vakfı Hendek Şubesi ve hayırsever Hendek halkına teşekkür etti.
Müftülüğümüz sağ olsun, insanlar sağ olsun, herkes Diyanet yani iş, herkes, bütün hocalarımız yardım etti. Allah razı olsun sizden de.